Bugün sizlerle beraber Clash of videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bugün tabletimden çekiyorum. Ay ben tabletimden çekiyorum. Telefonumdan da çekerim Clash of videosu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben on ikinci seviyeyim Clash of'da. Clash of oynayanlar varsa bu videoyu beğenip yorumlara yazsınlar. Abi ben Clash of videosu çekiyorum diye. Ay oynuyorum diye söyle. Söyle yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar şimdi buradan bir alalım. Sonra bunları yükseltelim. Başka şuradan bunu yükseltelim. Arkadaşlar ben Clash of'u çok severim. Clash of Clans'ı. Benim bir tane Muhammed diye arkadaşım vardı yani. O da burada. Şu anda kafa topu oynuyor. Muhammed, selam vermek ister misin?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Muhammed'in kanalında da
Ben de arkadaşlar Clash of Clans oynuyorum. Ben de video attım. Clash of Clans videosu.
arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim şeyim. Sonra benim amcam oynuyor. Muhammed oynuyor dediğim gibi. Sonra babam oynuyor. Bir sürü arkadaşımız oynuyor. Klanımız, klanımız da böyle. Risk. Böyle. Sadece R büyük, diğerleri hep küçük. Şimdi göstereyim arkadaşlar klanımızı. Klana gir. İnternet çekmiyor.
Benim de kafa topu bir şey oldu bir daha.
Aa, bu arada arkadaşlar benim telefonumda ım, kafa topu var. Yeni video çekeceğim onda. Im, altı tane efsaneviyim var artık arkadaşlar. Çok şanslıyım. Benim Muhammed arkadaşımın şey çıkmıştı. E, mega paket. Bana mega paket çıkmadı ama ben işte dediğim gibi iki tane mi, üç tane mi yeni efsanevi açtım. Ay evet. Sonra bunu yükseltelim.
Ben
Arkadaşlar benim videomu niye hiç beğenmiyorsunuz? Niye abone hiç olmuyorsunuz? Ben sizin için emek harcıyorum ama. Ne olur beğenmeyi unutmayın. Videoyu abone olmayı, beğenmeyi hiç unutmayın. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Muhammed arkadaşımın hiç klanı yok. Ay.
Hiç şey abonesi yok. Ona da abone olmayı unutmayın. Yani çocuk çok üzülüyor arkadaşlar. O da emek harcıyor benim gibi çok. Yani arkadaşlar ikimizin kanalında abone olmayı unutmayın. Diyerek hemen savaşalım. Arkadaşlar hiç internet çekmiyor ki. Oyun oynarken hiç internet çekmiyor. Bu arada arkadaşlar Muhammed de şu anda Clash of Clans'a girdi. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. İnternet çekmiyor. Hadi görüşürüz. Hepinizi öptüm. İnşallah videomu beğenirsiniz. Daha Clash of videosu gelecek, savaşma videosu.